Merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün Kral TRİSTE 4500 elektrikli ATV ile vlog yapacağız. Şöyle başlayalım. Burada 3 elektronik vitesi var. Geri ve ilerisi var. Şu an birinci kademede. Başlayalım. Bu araç motosikletler gibi süratli değil tabi. 4 teker olması nedeniyle virajı biraz sıkıntılı olur ATV'nin. Motosiklet kullanmaya benzemez ATV. Ama yine bunun ebatı da küçük. Ebatı küçük olduğu için sağdan soldan aralardan rahat geçiyor. Bu araç iki çeker olup arkadan itişli. Büyük ATV'ler 4x4 oluyor da bu 4x2. Yine bağımsız amortisör kullanılmış. Ön kısımlarda. Arka kısımda amortisör tek. Viraja biraz dikkatli girmek gerek. İki tekere gelir yoksa. Bu araç genelde arazide kullanıldığı için fazla sürat yapmıyor. Tabi şehir içinde de kullanılabilir böyle sürat istemeyen, gösteriş isteyenler için birebir uygun. Yine elektrikli olduğu için elektrikli bisiklet statüsüne giriyor. Yani bunda da plaka, ruhsat, ehliyet vesaire diğer elektrikli bisikletler gibi yok. Yasada var da uygulama olmadığı için aynı statüde plakasız, ehliyetsiz kullanabiliriz. Şimdilik bir sıkıntı yok. Güzel gidiyor.
Ama sürat konusu işte. Sürat konusunu sıkıntı etmeyenler, ayağını yerden kessin diyenler gençlerimiz var. Yerden kessin diyen gençlerimiz var. Onlar için birebir ideal. Yazlıkta, kışlıkta, şehirde, arazide dört mevsim bir araç. Bu araç 60 volt, 3000 watt, 20 amperlik bir araç. Yani 60 volt 5 akü demek. 12 çarpı 5 eşittir 60. Ve sudan da geçtik bu araçla şimdi. Geçtiğimiz yollarda su vardı. Ya kendi halinde bir araç işte. Bu araç şehir içinde kendi halinde bir araç. Böyle sağdan sağdan yavaş yavaş. Aslında anne babaları ikna etmesi kolay olur bu araç için sürat yapmadığından dolayı. Anne babalar daha çabuk ikna olacaktır. Çünkü anne babaların, ebeveynlerin korktuğu nokta evladımız kaza yapar diye korkuyorlar, tedirgin oluyorlar. O açıdan başlangıç olarak ATV'ye bu araç olabilir. Ebeveynler daha çabuk ikna olacaktır bu aracı almak için. Çünkü bakacaklar sürat yok. Tehlike en asgariydi. O açıdan Gençler, size tiyosunu vereyim. Anne babanızı ikna etmek istiyorsanız ATV için Kral TRİSTE 4500. Öncelikle söyleyeceğimiz, süratli gidersin, kaza yaparsın vesaire derlerse bu aracın yapacağı sürat en fazla 40 kilometre sürate ulaşır. Yani gerçekten elektrikli bisiklet gibi ama elektrikli ATV bu. Yani bisiklet süratinde gider. Sadece motorlu ve akülü, yani pedal çevirme işi yok. Bu oyuncak akülü arabalar var. Onun bir üst versiyonu, bir daha gelişmiş versiyonu. Havalı lastik kullanılmış vesaire. Şaka maka da çarşıya geldik ya. Şöyle sinyalimizi de verelim. Evet, sağa döneceğiz. Ve yeşil yandı, geçelim. Yokuşta kalkışı falan güzel bu aracın. Ya sanki iki tekere gelecek ya. Biraz gaz kesmeden direksiyonu döndürdüm. Bu aracı biz kullandığımız için biraz bakamıyoruz biz araçlarımıza fazla. Ondan dolayı araç biraz kirlenmiş. Ama yıkandı mı tertemiz olur. Biraz toz falan olmuş. Evet, Aslan Motor'a doğru geldik.
Şimdi bizim geçeceğimiz bölge aslan motor olduğu için şu aradan girip kaldırımdan çıkabilir miyiz? Bir denemek gerek. Şuradan şöyle kaldırımdan çıkalım. Kral TRİSTE 4500. Arkadaşlar, bir başka videoda, vlogda buluşmak üzere. Abone olun, takipte kalın, hoşça kalın.